Şimdi eski adıyla Kocaeli Fuarı'na, yeni adıyla Millet Bahçesi'ne gidiyoruz. Bakalım Kocaeli Fuarı'nın yeni hali nasıl gözüküyor? Kocaeli Fuarı'nın yeni hali nasıl olduğunu merak edenler bu videoyu izlesin. Kocaeli Fuarı'nın eski halini hatırlayan var mı aranızda? Ben yirmi sene öncesinden bahsetmek istiyorum. yirmi sene öncesine kadar Kocaeli Fuarı'nda birçok gazino, çay bahçesi, eğlence mekanları vardı. Bildiğiniz gibi ortada büyük bir göl, gölün etrafında da mekanlar vardı. Bu mekanlar daha sonra düğün salonuna evrildi. Daha sonra yaklaşık on beş sene kadar önce de Büyükşehir'in belediye birimleri fuar alanına yerleşti. Ardından da yavaş yavaş fuar eski şeyini kaybetti. Yani eskiden eğlence mekanları çoktu. Eğlence mekandan ziyade bir tek Luna Park kaldı. Şurada dönme dolabı görüyorsunuz. Luna Park bölümü sabit kaldı. Diğer alanlar e, Millet Bahçesi'ne dönüştürüldü. Şimdi ben de hiç gezmedim yeni halini. Gerçi yarısı e, inşaat halinde, bir kısmı vatandaşlara açılmış durumda. Şimdi hep beraber gezelim. E, Millet Bahçesi, yani fuarın yeni hali, bakalım nasıl olmuş. Evet, e, bu taraf daha kapalı, bu taraflar açık. Böyle mekanlar var ama mekanlar daha işlevsel halde gelmemiş. Ee, şöyle bir çocuk parkı var. Biraz daha ilerleyince e, fuardaki meşhur göle doğru gidiyoruz. Eskiden bu gölde çok sayıda ördek vardı. E, deniz bisikletleri bulunuyordu. Arada bir kiralayıp gezerdik. Ben bu mesleğe ilk başladığım yıllarda fuar alanı bizim için haber merkeziydi tabii ki. Her akşam saat yediden sonra Kocaeli Fuarı'ndaki tüm mekanlar bizden sorulurdu. Düğünler, eğlenceler, kokteyller, derneklerin geceleri. Oldukça hareketli bir bölgeydi. Akşam haberciliği diye bir şey vardı tabii eskiden. Evet, daha mekanlar yapılıyor. Burası hala kapalı.
Şöyle göstereyim. Ee, yürüyüş ve bisiklet yolları, spor ve fitness alanları, gezinti iskeleleri, çocuk eğlence parkurları, tohum bahçeleri, seyir terasları, performans sahneleri, kuş gözlem merkezleri e, Millet Bahçesi'nde yer alacak. Evet. E, akşam saatlerinde İzmitlilerin nefes alacağı bir alan haline gelmiş. Yapılan kısmı açıkçası ben beğendim. E, yeşillik ve dinlence alanları var. E, kafeterya, restoran gibi bölümler henüz açılmamış. Yakında muhtemelen açılacaktır bunlar. Ancak şunu kesin söyleyebilirim. Önümüzdeki yaz burası tam kapasite, tüm alan vatandaşlara hizmet verecek diye düşünüyorum. Evet, gölün kenarındayım. Şöyle iskeleler yapmışlar. Seyir terası tarzında. Evet, tam karşıda dönme dolap, e, yıllardır olduğu gibi, çocukluğumuzda olduğu gibi dönmeye devam ediyor. Üstünde de martılar dönme dolabı eşlik ediyor. Evet, burada da bir e, köprü gibi, seyir terası gibi güzel bir alan var. Evet, biraz daha yürüyelim. E, burada bir kafeterya açılmış, işliyor. E, içecekler ve kuru pasta, yaş pasta gibi menüleri mevcut. İzmit halkı tam olarak burayı keşfetmemiş anlaşılan. Yoksa burası e, oldukça yoğun ve kalabalık olurdu diğer alanlar gibi. E, dedim ya, daha açılışı yapılmadı. Açılışı yapılsın, kamuoyuna lanse edilsin. Gerçekten vatandaşların gelip dinlenebileceği bir alan olacak. Evet. Yalnız şurada biraz kirlilik gördüm. Yosun, otlar, çöpler falan var. Buralar temizlenecek diye umut ediyorum. Çünkü bizim halkımız her şeyin en güzeli, en temizi, en iyisine layık. Evet. Evet, videomuzu şöyle tamamlayalım. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.